Cümlete selamünaleyküm, ben Zenginler. Bugün sizlerle birlikte kop korku bir oyunda akacağız. Yanımızda bu var.
Evet.
Bamba korkacağız lan. Lan korkacağız bildin lan.
He, ne olmuş ki?
Lan kim demiş korkar yok diye lan, <laughs> kimse hiç kimse korkutamaz lan.
Birazdan göreceğiz.
Lan hepsi, onların hepsi tek ben birim lan. Pardon, yanlış oldu.
<laughs> Onlar, onlar.
Neyse, ondan bundan şundan hepinize merhaba. Zenginler oyunda otuz sekize bir atarsanız seviniriz. Sevinir misin kanka?
Evet. <laughs>
Sevinirmiş. Zengin oyun otuz sekiz ya da zengin oyun beşe yazarak da buna destek olabilirsiniz.
Tabii ki siz de bulabilirsiniz arkadaşlar yani.
Ay biliyoruz ha.
Ee, na... <laughs>
Hadi girek.
Hadi gidelim.
Girek girek girek. Girek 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 girek. Girmeyek, vazgeçtim.
<laughs> Arkadaşlar biz kaçıyor ya, siz oynayın. <laughs> Lan bu mu? Oğlum bu çok korkunç.
<laughs> Akşam oynuyor ya.
Lan oğlum o değil de akşam. Akşam akşam biz ne yapacağız lan? Neyse bir şey yok. Harbi korkunç. Otur lan. <laughs> Otur lan.
Karanlığa doğru gidiyorum. Sik girdi ama.
O ne lan? Aha, anahtar aldık. Ananı. Oğlum o neydi lan?
Efendim abi.
Daha yeni kesinlikle korkmadık. Sizi korkmayın ya.
Yo arkadaşlar biz baştan başlıyor ya. Korkmadık ki.
He ya, yeni başlıyoruz.
O neydi lan? Oğlum sen oraya niye gelip gelip dokunuyor?
Ses yaptım diye.
Biz burada yokuz. Biz burada yokuz.
<laughs> Götünüzü duvara dayayacağınız her zaman korku oyununda.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Bu yaşta sonra da götten yiyecek değerli.
Geliyor geliyor.
Gelsin lan. Onun gibi çocuğum ben.
Korkuyor hemen açıyorum.
Bekleyeceksin zaten.
Bekliyorsun. Film izliyormuş gibi.
<laughs>
Acaba buradan mı gelecek? Buradan mı? Buradan mı? <laughs> Buradan mı? Kadın nerede çocuğa belli değil ki amına.
Her yerden çıkar orası çocuğu.
Nereden gelecekler?
<laughs>
Can var mı yok? Buradan şey ki.
Ört kapıyı.
Lan örtülmüyor. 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 Kapı örtülmüyor.
Örtüsene kardeş.
He.
Arkana bakma. Sakın arkana bakma. Ananı sikeyim.
Oğlum bırak. La oğlum. Çıkmaya korkuyor. Çıkmaya korkuyor.
Lan Granny anan olur. Senin ananı sikmişim lan ben.
Aman. Korkan çocuğu olmaz derler.
Hadi yürü aslanım. O sırada canavar gelince benim kayak. Bir burada çıkmış böyle.
Neredesiniz lan?
Aa, arkana bakma, arkana bakma. Ananı sikeyim, gördün mü? Gördün mü ananı sikeyim lan?
O Korkanın çocuğu olmaz. Dibine dibine gideceğim bunda.
Sabaha kadar.
Arkadaşlar bir şey olmadı. Arkadaşlar daha yeni ne olduğunu gördünüz. O
Kadın kapıdan böyle bize baktı. Selamun aleyküm dedi. Biz de aleyküm selam dedik tabi. Ondan sonra oturduk çaya davet ettiler.
demek ki kardeş neymiş? O tarafa bakmayacakmışız. Ha bakmazsa da nasıl olacak? Daha biz kolay geçemiyoruz. Şimdi <clears throat> şimdi Fikri oynuyor.
Yere bakarak gideceğim.
Kardeş bütün kapılar aç. Aç oğlum. Ne alacağım? Aç lan. Kapı gitti. Lan ne ara gelmişsin lan?
Ya abla siktir git işine gücüne bak amına koyayım ya. Sal beni sal. <laughs>
Ben kapı bizi yedi yirmi dört saat gözetliyor mu lan?
Lan senin ben ananı sikmişsin lan. Arama spamlıyoruz bu çocuğu. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar gördünüz, benden farklı, bundan farklı. Video oynamaya ne dersin?
Manyak.
Gerçi bir şey yapamadık da.
Zaten sabahtan beri anahtarı alıyor, götümüzde spamlanıyor.
Hadi bakalım. Kapılar aç oğlum. Sen kimsin? Şuradan gireceğim abi. Kapılar aç. Burada zaten kimse yok.
Arkandan geliyor kesin orospu. Orospu çocuğu.
Ama baksam da bakmasam da geri geliyor ki.
Hayalet amına koyduğum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha biz oynamaya varmadan geliyor. Evet arkadaşlar, video oynamaya karar verdik.
Bir de arkadaşlar bu video küfür içerebilir, haberiniz olsun.
Çünkü bu korku oyunu. <laughs> Her şey var.
Sen açıklamada yazacağım.
Bir mi iki mi üç mü? Daha biz biri bitiremedik ki.
Bak piç orada, bak piç piç. Amına koyduğum, sen nereden çıkıyorsun bize?
Neden gidelim?
Kanka ortadan devam et ya.
Aynen la. Ne olacak ki?
<laughs>
Kapıları aç. Tamam.
Şimdi kesin ya ya arkanda, arkanda o kadar biliyorum.
Kaç.
<laughs> Ne?
Çektim.
Baba.
Çektim anda çek bir nefes.
Kapat şunu. <laughs>
Kapanmıyor. Arkadaşlar ben burada yokum. <laughs> Ya arkadaşlar ben burada yokum. <laughs> Git, gitmedi mi lan bu?
Ses açacak mı, ne diyorsun?
Gitmedi mi lan bu? Gitmiş. Aa, kitap buldum. Kitap aldım. Bu nerenin kitabı lan? Nasıl kaç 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 oğlum kaç.
Karşına çıkar, haberin olsun. O piç.
Arkadaşlar ben buraya iki dakika sürene geleyim. Bu ne yapacağı belli olmuyor çünkü. İlk defa bu kadar iyi oynuyorum ha. Hiç oynamadım böyle.
<laughs>
Allah! Kaç! Kaç oğlum.
Topuk, topuk Ömer, topuk Ömer, sağa sap.
Evet. Dem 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 dem.
Seni köşeye sıkıştırsa çok kötü oluyor ha.
<laughs> Tam şuraya geliyormuş. Oğlum.
O sırada ben.
İyi kaçtım lan. Allah! Tık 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 tık.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. En, en son burada beni kıstırdıydı ha.
Hücum.
Koş.
Oho arkanda, arkanda kesin arkanda.
Neredeyim lan ben? Nereye gidiyorum?
Bir de tünellere koymuş şerefsiz ya.
Oğlum kaçamıyorum.
Ya aç açmıyor. Hayır ya.
Dur lan oğlum, ben yine
Oğlum gece üçtü.
Arkadaşlar bir elde ben oynayacağım.
Evet. Bu benim oynayışımdı. İlk defa keşfediyorum oyunu.
Dinle şuradan gir abi.
Aynı benim gibi koş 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 koş. Kapıları açıp bırak. Ha kitap. Yok yanına gidiyorum alıyorum.
Ben yokum. <laughs>
<laughs>
Şöyle bir de gözüm dayayacak.
Ama var ya hop bu gece üç bile.
<laughs> Lan lan. Sokarım ona ya.
Allah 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 Allah.
Ben onun Granny anasını sevmişim. Aha.
Lan kitap niye düşmüyor?
Ananı sikeyim. Sezdi beni.
Aha bak.
Kaç. Kaç Şikom, kaç Şikom, koş Şikom. Tamam topu hadi Şikom.
Tamam kardeş.
Gir şuraya.
Lan oraya girme, ben oraya girmiştim işte.
Ananı sikeyim, öldü. Siktir git. Gerçek değilsin sen. Sen gerçek değilsin. Gerçeksin ne gerçeksin amına koyayım. Şimdi şuraya.
Anahtar.
Al aç.
Koş. Arkaya bakma.
Ananı.
Abla biz burada yok. <laughs> Son anda girdik lan. Şerefsize bak.
Burada mısın abla? İyi gitmiş olsun çocuğum.
Ablam bizim peşimizi bırak ya.
Bir bırak da kaçak da gidek. Allah tünelde tünele giriyor tabii ki.
Vallahi. Yolumuzu hayretsin. Her tarafı aç kardeş. Boş buldun ne varsa her tarafı aç. O da gitsin biz varız diye oraya baksın. Ana biz burada değil miydik lan?
Kanka biz yerimizde mi dönüyor, bana mı öyle geliyor? Aha. En sevmediğim.
Lan oğlum oraya niye gidiyorsun? Şuraya gitsene.
<laughs>
Ablacığım bir gidelim ya.
Anahtarım nice oldu lan benim.
<laughs> Anahtarımız vardı, son şeye harcadın ya.
Tüh, lanet olsun.
<laughs> La oğlum.
Ya sikerim gitsene.
Vallahi ya. Bize bakıyor şöyle. Neye bakıyorsa.
Bu bok var.
<laughs> Ablam.
Canımın üstüne üstüne gideyim mi?
Abi. <laughs> Hayırdır lan diye.
<laughs>
<laughs> Abla oradan bir git ya.
Bakmaya korkuyorum da baksak mı ki? Çok şükür gitmiş.
Abla da bizi gözetliyor. Oğlum buraya girdik ya.
Doğru ama. Ananı sikeyim ya.
Ya oğlum ya.
Kaç kaç.
Kaçamam.
Kanka senin yüzünden düştüm bu tuzağa. <laughs>
Kardeş orası zaten açık. Oradan gelmişsin. Diğerleri zaten kapalı.
Evet arkadaşlar, video bitti. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.